Günaydın canlarım. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Hava çok güzel. Ee, bahar havası gibi. O yüzden ben de halılarımda gelmişken temizliğimi yapayım. Halılarımı sereyim, artık kurtulayım dedim. Ee, yatak odasını bitirdim. Yalnız sizlere çekemedim arkadaşlar. Çünkü inanın çok böyle acele acele yaptım. Ya daha doğrusu acele acele yaptım derken e, çabucak yapayım ve bitsin istedim. Çınar'ın okul saatine kadar. Çınar'ın okul saati geldi, çattı. Ee, on dakika sonra çıkacağım zaten. Yatak odası bitti arkadaşlar. Burayı temizledim. Ee, oturma odam da bitti. Burayı da temizledim arkadaşlar. Allah'ım şükürler olsun diyorum ya. Koridorda e, süpürdüm, sildim. Tekrar da bir üzerinden geçerim. Çınar'ın odası da bitti. Süpürdüm, sildim, kurudu şimdi. Eşyalarını yerine koyacağım. Böyle. Şimdi ne kaldı? Şu terliklerimi giyeyim. Mutfak ve salon kaldı arkadaşlar. Mutfak ve salonu da süpürüp sildikten sonra artık halıları da sereceğim. Bitecek. Ondan sonra tuvalet, banyo, balkonlar vesaire. Yani işler bitmiyor. Ee, salonu temizlerken belki sizlere çekim yapabilirim. Ee, çünkü burada alabilirim aslında, yapabilir miyim bilmiyorum. Söz vermeyeceğim arkadaşlar. İnanın söz vermeyeceğim. Çünkü bir an önce bitsin istiyorum. Çekim yaparken işte eğil kalk problemi oluyor. İşte e, tripodu oraya yerleştireyim, buraya yerleştireyim problemi oluyor. O yüzden bu seferlik beni affedin diyorum. Ay çok yoruldum, çok konuştum. Böyle. Birazdan çıkacağım Çınar almaya. Yerleştirdim. Halısını serdim. Yıkamıştım zaten halısını. Ha, yoruluyorum arkadaşlar. Ama olsun, bitsin de artık rahat etmek istiyorum ya. Halımı da serdim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Boyutu falan da çok güzel oldu. Değil mi? Evet arkadaşlar. Bugün dışarıda yemek yiyeceğiz. Aşırı derecede yoruldum. Şöyle ne giydim hemen sizlere göstermek istiyorum. Şöyle taşlı pantolon giydim. Üzerime şu siyah kadife ee, şapkalı
Panguvaş, panguvaş, panguvaş bayan.
üstünü giydim.
Sadece panguvaş bayan.
Üzerime de deri ceket giydim arkadaşlar. Çünkü arabayla gidip arabayla gidip arabayla geleceğimiz için.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Bir saniye oğlum.
Ya arkadaşlara bakacağım. Merhaba.
Şöyle.
Merhaba. Merhaba.
Böyle. Canlarım. Çıkıyoruz.
Merhaba.
Bay bay da.
Bye bye. Ne ne ne. Şimdi bakacağım bakacağım da.
Hı, yemeğini bir ye.
Biraz sizlere değişiklik yapmak istedim de yapamıyorum şu an. <laughs> Koyamadım. Watsons'a uğradık. Watsons'tan parfüm aldım. Şunu aldım. İnanın arkadaşlar çok güzel kokusu var. Bayıldım. Sesini kullanıyorum ama sesin kokusundan artık çok sıkıldım. O yüzden böyle değişiklik olsun diye mükemmel bir kokusu var. Watsons'tan bunu aldım. İki tane de şöyle Flormar'ın ojesini aldım. Çok güzel. Yalnız oje fiyatları çok pahalı. Şu on lira sanırım. dokuz lira mı on lira mı ne? Şu da yedi lira mı ne? Ojeler çok pahalı. Böyle dışarıda yemek yedik. Aa, şimdi künefeciye geldik. Künefe yedik. Çay içiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben kalktım, tertemiz bir eve kalktım. Ondan dolayı çok mutluyum ve enerjim tavan yani. Şuradan hemen bir çanta almak istiyorum bir saniye.
Hemen şöyle bir saniye. Pazara gideceğim. Ee, pazardan sonra da Çınar'ı alıp eve geleceğim. Evim tertemiz. Ee, tekrardan şöyle bir fantonla süpürdüm. Fantonun içini temizledim. Küçük süpürgemin. İçerisini temizledim. Ondan sonra tekrardan bir süpürdüm. Tekrardan bir toz aldım şöyle televizyon sehpalarını falan. Evimi topladım. Evim pırıl pırıl tertemiz. Beyazları attım, bornozları falan yıkanıyor şimdi. Şimdi çantamı değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle sırt çantası kullanıyorum. Onu buna aktaracağım. Ee, pazarda çünkü hem daha rahat oluyor hem de biraz da bunu kullanayım dedim. Sizlerle birlikte değiştirelim dedim. Sizleri nereye sabitlesek? Şöyle sabitledim ama buraya umarım olmuştur. Şimdi canlarım çantamı değiştirip ben çıkacağım zaten. on dakika sonra saat tam on iki olacak. Ee, bir buçukta da Çınar'ı alacağım zaten. Şu şemsiyeyi koymayacağım. Da bileklik çıktı. Krem. Şunu da koymayalım. Şeker. <laughs> Çocuklar ne olunca böyle oluyor arkadaşlar. Toka. Küçük cüzdan. Yine toka. Sök. Şu tokaları da koymayalım. Bir tane ıslak mendil çıktı. İşte pazarımı yapayım dedim. Peçete. Yine krem çıktı. Kulaklık. Sakız. <laughs> Hasta olacağım sanırım. <clears throat> Burada bir tane de krem çıktı. Hemen şurayı bir yerleştireyim. Şöyle koyalım. Bu çantamın içinde bayağı bir gözü var. Hem de kullanışlı arkadaşlar. Cüzdanımı şöyle koyayım. Şu kremi almayacağım. Sadece şunu alacağım el kremi olarak yanıma. Daha pratik çünkü. Şöyle bir tane form bisküvi koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. Canım tatlı istediğinde böyle bir tane atıyorum ağzıma. Sakızımı koydum. Şu sakızı da koyalım.
Şunları almayacağım. Kulaklığımı alacağım. Yanımda. Bu çantamda taşımış olduğum kulaklığım çünkü. Evde ayrıyetten bir tane daha var. Ha, aklımdayken şu müzik çaları alayım yanıma. Müzik çaları almıştım ya Eskişehir'den arkadaşlar. Onu ıı, çalışmıyor. Şurada et şeyler çıktı. Şurada. O çalışmıyor arkadaşlar. Ondan dolayı onu bir göstereyim diyorum. Ya bu çantalar hani büyük şey değil o kadar. Arabaya da koyacağım şunları. Hani çok fazla eşya almıyor ama pratik. Çok beğenerek almıştım bu çantayı arkadaşlar. Çok da beğeniyorum. Çantamı hazırladım. Şuradaki eşyaları da ben yerine koyayım, ondan sonra çıkalım. Çok güzel arkadaşlar. Yaz günü gibi pazara da gittim geldim. Şimdi beyazlarımı yıkamıştım. Onları astım. Arka balkona asacaktım arkadaki çamaşırlığı ama burası daha güzel güneş gördüğü için bu tarafa astım. Böyle çamaşırlarımı da astım. Yapacak bir iş bulamıyorum kendime. <laughs> Akşama yemek de var. Yemek sıkıntısı da yok. Ne yapsam acaba bilemedim. Çınar'a bir bakalım. Bu arada e, gerçekten İpek halı yıkama mükemmel halı yıkıyor. Çok memnun kaldım yani. Ne yapıyorsun paşa? Ne yapıyorsun?
Ya.
Ya.
Geliyor.
Ya. Ben sizlere şey gösterecektim ben. Balıkları gösterecektim size. Bakın. Şu zaten vardı ilk olan balığımız. Tombik. Şu da yanına arkadaş almışlar. Balıkları da buraya koydum arkadaşlar. Böyle. Ha bir de şunu gösterecektim size. Şu zaten takipçim hediye göndermişti bu sepeti. Bana çok güzel bir sepet. İçine işte ee, temizleme ee, ürünlerimi koyuyordum. Sonra pamuklarımı koydum. Şimdi en sonunda buna ojelerimi koymaya karar verdim. Ağzına kadar da doldu. Çok da güzel oldu. Çok da mantıklı geldi bana. Sizce nasıl olmuş? Şu yeni ojelerim de beni bekliyor. Birazdan ojelerimi çıkaracağım ve bunları süreceğim.
Arkadaşlar şimdi ee, canım takipçim Nurşah'cığım <laughs> o kendini biliyor. Ee, özelden de görüşüyoruz arkadaşımla uzun zamandır. Çok seviyorum onu. Ee, benden ee, bir şey rica etti. Çağla'cığım dedi. Ee, evinde en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi vitrinlerin içinde ne var gösterir misin dedi. Ee, rica etti benden, iki üç gün oldu sanırım hatırladığım kadarıyla. Ama e, müsait olamadığım için gösterememiştim. Aslında birazcık da bana değişik gelmişti. Hani vitrinlerim içinde çünkü hani göstermeye değer çok değişik bir şey yok yani. Ee, yemek takımım var. Ee, o yüzden e, aslında göstermesem mi falan diye söyledim ama o çok istediği için, Nurşah'cığım için e, vitrinlerim içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu da buradan kocaman öpüyorum. Şimdi hemen bunun üzerinde şöyle nişan albümüm ve düğün albümüm var. İçerisine e, geçtiğimiz zaman içe şöyle alt katta hemen açayım şöyle biraz kapağını. Bir tanesi açılmıyor sanırım tamamen ama yok, açıldı. Şöyle alttan başlayalım. Yemek takımım var arkadaşlar. Dediğim gibi çok farklı bir şey yok. Nurşah'cığım sana sesleniyorum. Merak ettiğin için sırf gösteriyorum. Burada da yine yemek takımım var. Bunlar misafirlik kullanıyorum arkadaşlar. İşte dediğim gibi yemek takımının devamı var. Bu üst rafa geldiğimizde ise şu olay belki sizlere biraz tuhaf kaçabilir ama bir arkadaşımın evinde görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Böyle gelin ayakkabısının nişan ayakkabısına özel olduğu için ve hani e, yıpranmamasını istemediği için, bozulmasını istemediği için böyle vitrine koyduğunu gördüm ve gerçekten çok şık durduğunu görmüştüm. Sonra birkaç kişi de daha gördüm. Dikkatimi çekti ve ondan esinlenerek e, lojmanlarda otururken ben de böyle koymak istedim. İlk başta da çok tuhaf geldi ama sonradan alıştım arkadaşlar ve kesinlikle de bir daha bunları buradan çıkarmayı düşünmüyorum. Çünkü hem e, yıpranmıyor hem de sonuçta ne olursa olsun arkadaşlar bir insanın bir kere düğünü oluyor ve onun hatırası olarak kalmasını istediğim için ben böyle koydum. Ayakkabılarım bu şekilde, tabii altları temiz, e, kirli değil altları. Bu şekilde burada gelin ayakkabılarım var benim. Hemen e, arkasında ise şöyle hani takı takılırken iğnelik olarak kullanılıyor ya. <laughs> İşte ne deniliyor tam olarak bilmiyorum ama o var. Onu da yine saklıyorum hatıra olarak. Arkasında ise nişan tepsim var. Ee, şu tüllü görmüş olduğunuz tepsi ise arkadaşlar e, içinde bir şarap bardağı var. Böyle peçetesi, süsü. Bu da e, bizim erkek tarafına, yani eşimin tarafına getirmiş olduğumuz bohçada olan tepsi. Sonra hemen burada gelin çiçeğim var. Altında ise gondol var. İstemeye gelirken e, çikolata oluyor ya içinde, işte gondol <laughs> ondan.
Sonra arkadaşlar burada e, bu nişan tacım. Nişanda kullanmış olduğum tacım. O zamanlar çok modaydı. Şu an moda mı bilmiyorum ama Hürrem tacı olarak Allah'ım deli gibi insanlar bundan alıp kullanıyordu. Çok modaydı benim zamanımda. O yüzden böyle bir taç tercih etmiştim ben de. Sonra buraya geldiğimizde ise burada gelin tacım. Gelin tacımı biraz daha sade e, tercih etmiştim. Efendim anneciğim. Böyle tercih etmiştim arkadaşlar. Hemen şuradan kısadan gösterecek olursam şurada hatta nişan kıyafetimde bu tacı kullandığım an, şuradaki de gelin tacı. Sonra arkadaşlar şuradan hemen bir bir şey çıkarmak istiyorum. Burada bir taç daha var. Hemen şöyle çıkarabilirsem. <laughs> Çıkaramadım. Evet, bunu çıkarmaya çalışıyordum. <laughs> Çok şeker değil mi sizce de? <laughs> Bence çok şeker. Şöyle şapkalı, tüllü. Bu da benim arkadaşlar loğusa tacımdı. Ben loğusa tacı olarak kırmızı kullanmadım veya kırmızı bir kurdele kullanmadım. Böyle bir taç kullandım. Hiçbir zaman da pişman değilim böyle bir taç kullandığımı. Çok severek almıştım, çok beğenerek almıştım. O yüzden bunu da her daim burada saklıyorum. Böyle. Burada da bir tane küçük bir lokumluk var. Yine onun da bir hatırası var arkadaşlar. Bu şekilde. Nurşah'cığım umarım merak gitmiştir. Umarım memnun kalmışsındır. Bu tarafa geçecek olursak burada da çok farklı bir şey yok arkadaşlar. Yine alt katında yemek takımım. Bu şekilde. Yemek takımımın işte fincanları, kahve fincanlarını kullanıyorum. Normal günlükte kullanıyorum. Burada da arkadaşlar şu önde bu görmüş olduğunuz sarı olanlar çok şık, çok hoşuma gidiyor benim bunlar. Şu şekilde ayaklı. Bu görmüş olduğunuz Kıbrıs fincanı arkadaşlar. Kıbrıs'a gitmiştim. Kıbrıs'a gittiğimde büyük ihtimal teyzem almıştı. Hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Teyzem almıştı arkadaşlar. Bu fincan takımı Kıbrıs'tan kalma bir hatıra. Hemen arkadakini göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da şöyle göstereceğim elime alıp. Bu fincan takımı da canım abim ilk evime geldiğinde almıştı bana. Bununla birlikte farklı hediyeler de vardı yanında. Saat falan almıştı. O yüzden bu fincan takımını da böyle kullanmıyorum şu an için.
Böyle hatıra olarak saklıyorum. Seviyorum ben arkadaşlar. Çok böyle değer verdiğim için yıpransın istemiyorum. Hatırası var ve hani tabii ki de kullanmak istediğim zaman çıkarıp kullanırım. Ama şu an zaten ihtiyacım yok. Bayağı bir üç takım mı dört takım mı fincan takımı var kullandığım normal mutfak dolabımda. O yüzden bunlara gerek yok diye düşünüyorum. Hem de böyle e, yıpranmasın. Bunlar da böyle hatıra olarak kalsın diye düşünüyorum. Vitrinlerim içi bu şekilde benim. Zaten umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, Nurşah'a tekrardan buradan çok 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 selam yolluyorum. Çok seviyorum onu. Umarım memnun kalmışsındır Nurşah'ım diyorum. Ee, Nurşah'ın sayesinde de böyle bir e, video çıkmış oldu. Yani bilmiyorum ne kadar değişik ama umarım sizler de beğenmişsinizdir diyorum. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar bir on dakika önce çok şiddetli bir şekilde deprem oldu. beş nokta üç şiddetinde oldu. Tam şuradaydım. Aygaz'daydım. Yakup da evde yoktu. İnanın arkadaşlar çok salladı. Çok aşırı salladı yani. Dizlerim falan tutuldu. Zaten titremeye başladım. Hiçbir şekilde şey yapamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın, yarıda kesmek zorunda kaldım videoyu. Arayan arayana teyzemler falan herkes arıyor, geçmiş olsun. Böyle yani arkadaşlar beş nokta üç şiddetinde oldu.
Arkadaşlar öyle bir deprem oldu ki annem bacağımı vurdu.
Yanlışlıkla Çınar'ın bacağını çarpmışım. Çıkamadım arkadaşlar. Zaten deprem olursa ben çıkamıyorum yani. Mümkün değil, çıkamıyorum. Çünkü o an dizlerim titriyor çok kötü. Tutuluyorum. Şok mu geçiriyorum, ne oluyor bilmiyorum ama hiçbir şekilde çıkamıyorum arkadaşlar ben. Allah razı olsun, komşularım yardımcı oldular. Çınar'ın ayakkabısını giydirdiler, montunu falan giydirdiler. O şekilde aşağıya inebildik. Aşağıda durduk işte. Sonra Yakup geldi. O geldikten sonra içeri girdik ama şu an bütün parklar akın akın doluymuş yani. Çoğu kişi içeriye girmemiş. İnşallah, umuyorum ki gece falan olmaz. Ee, inşallah olmaz. Hakikaten etkisinden hala çıkamadım yani. Çok kötü durumdayım. Allah'ım korusun kollasın, ne diyeyim. Işığı açar mısın?
Ne ya?
Böyle yani. Burada da videomu sonlandırmak istiyorum. Burada da videomu sonlandırmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.